Son zamanlarda TikTok uygulamasında yayınlanan korkunç içerikli videolar YouTube'da yayınlanan içeriklerin bile önüne geçebiliyor. Bu platformda yayınlanan videolar gerçekten de tüyler ürpertici videolar yayınlanmaya başladı. Şimdiden şunu söyleyeyim. Bu videoların bazıları size çok gerçekçi gelse de bazıları da tamamen kurgu olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi ziyaret edilen yerlerden gelen tuhaf görüntü ve seslerden birkaç videoya göz atalım. E Z C adlı bu TikTok kullanıcısı birilerin yer altında yardım çığlıklarına benzeyen çığlıklar attıklarını duyunca yardım etmek amacıyla o tünele girdi. Sesler gerçekten de ürpertiyordu. Videoyu izledikten sonra bu sesler ve bu yaşananlar uzun bir süre aklınızdan çıkmayacak.
Bro, we're coming, we're coming. Bro, bro. Come on, come on, come on, come on. It's up here. Oh shit, oh shit, do you, bro, do you hear that?
Çocuk ağlama ve bağırma sesleri kenardaki drenaj borusundan geliyordu. Tam oraya odaklanmışken nereden geldiği belli olmayan şeyler bir anda E Z D'nin karşısına çıktı. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler terk edilmiş bir akıl hastanesinde çekilmiş. Kısa ama etkileyici bir video. Akıl hastanenin içerisine girerseniz sizi rahatsız ve tedirgin edecek kanla kaplı duvarları görebilirsiniz. Bu hastanenin içerisine baktığınızda zamanında neler yaşandığını az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Tüyler ürpertici şeyler. Bu çift bir kuyudan garip sesler duyunca telefonlarını açıp kuyunun yakınına gitmeye karar verdiler. Birazdan izleyeceğiniz videonun gerçek olduğunu düşünmüyorum. Ancak karar yine de sizin. Orada kimse var mı diye soruyorlar ve karşılığını alıyorlar.
Is there anybody in here? <laughs> Oh no! Oh fuck! Oh fuck.
Kadın ve adam sesi duyduklarında hemen oradan uzaklaşıyorlar. Ancak çıkan ses ve tepkileri bana hiç de gerçekçi gelmedi.
Is there anybody in here? <laughs> Oh no! Oh fuck! Oh fuck.
Sevgili arkadaşlarım, öncelikle videolara az like gelmesini hiçbirimiz istemeyiz. Videoyu izlemeye, videoyu beğenerek başlarsanız beni mutlu edersiniz. Ve yakaladığınız her bir detayla aklınıza takılan her bir soruyu yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Bu kadın otuz beşinci katta oturuyordu. Videonun çekildiği sırada deprem yaşanmıyordu. Etraftaki binaların sallanmadığını ve insanların da paniklemediğini görebilirsiniz. Ayrıca sadece ve sadece kadının olduğu bina sallanıyordu. Böyle bir durumda ne yapardınız? Kaçmaya çalışır mıydınız?
I am on the thirty-fifth floor and I swear to you, my building is tilting. Like, can you see? My whole building is literally moving. Oh my god. This is insane. Like, the whole... Oh, baby, don't be scared. My cats are scared. It's vibrating. The whole house is vibrating.
Aslında lamba açıkça hareket ediyor ve bir şeylerin ters gittiğini anlayan kediler de tedirgin görünüyor. Bir grup genç mezarlıktan seslerin geldiklerini duyduklarında telefonlarını açıp sesin geldiği yere doğru gittiler. Cesaretinizi toplayın ve hazır olun. Ekip mezara doğru yaklaştıklarında içeriden bir el doğruca dışarı çıkıyor. Genç kız okuldan eve döndüğünde evinin duvarında bir delik gördü. Bu delik yan komşusunun evine açılıyordu. Yan komşusu zaten psikopat biriydi ve ondan oldukça çok korkuyordu. Eğilerek deliğe yakından bakınca komşusuyla göz göze geldi.
And like next door, I have a really creepy neighbor. Like, let's take a look. What the? Oh my god, oh my. And like next door, I have a really creepy neighbor. Like, let's take a look. What the? Oh my god, oh my.
İşten evinize döndüğünüzde Blair cadısının evinizde istirahat ettiğini düşünün. Bu TikTok kullanıcısı evine geldiğinde ürpertici bir durumla karşı karşıya kalıyor.
Oh, hell no.
Yorganın altında yükselen şey gerçekten korkutucu ama adam tam arkasını döndüğünde önüne çıkan şey adamı daha çok korkutuyor. Gerçekliği hakkında tartışılan bir video bana pek gerçekçi gelmedi. Bu videoyu izlerken o kadın kim ve neden orada olduğunu soracaksınız. Ama cevapları maalesef videoyu çeken kişi bile bilmiyor. Görünüşe göre ağaçların tepesinde öylece duruyor ve doğrudan kameraya doğru bakıyor. O bölgede yaşayan yerel halkın söyledikleri bu şey kesinlikle bir cadıydı. Orada daha önce böyle vakalara çok kişiden gelmişti. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Bu terk edilmiş yapının içerisinden veya arka taraflarından gerçekten tüyleri ürperten sesler geliyordu. Bu ürpertici sesler bir insana da ait olabilir veya yeryüzü bir garip yaratığa da ait olabilir. Sizce bunlardan hangisiydi? Suyun içinden çıkacak psikopat insanın yüz ifadesine dikkatli bir şekilde bakın. Hayatınızda yaşayabileceğiniz en kötü durumlardan birisi uçakta uyuyakalmak ve uyandırılmadan uçakta unutulmak. Uyandığınızda siz dışında uçakta hiç kimse kalmadığını hayal edin. Gerçek anlamda tam bir kabus olurdu. Bundan sonra hiç kimse uyumaya cesaret edemeyebilir. Şimdi izleyeceğiniz video tamamen kurgudan ibaret. Ancak çok iyi görsel efektleri kullandırıldığı için bu videoya da yer vermek istedim. Bir adam eline şemsiyesini alıyor ve açıyor. Şemsiye yere düşüp açılıyor ve ardından ayaklanıp oradan gidiyor. Gerçekten adamın görsel efekt konusunda uzman olduğunu söyleyebilirim.
I hear you. I'm coming.
Mahsur kalmış kedileri kurtarmak isteyen kadın, kedilerin önünde yer alan malzemeleri birer birer deviriyor. Kedilerin çığlıkları kadını gerçekten üzmüş olmalıydı.
I hear you. I'm coming. I'm coming. I see you. I see you.
Kadın son malzemeyi de devirdikten sonra karşısına kediler değil tıslayan bir yılan çıkıyor. Videoyu çeken kişi ve kadın dehşete kapılıp oradan hemen uzaklaştılar. Bu video size gerçek geldi mi? İşten eve dönen genç kız evinin kapısını açık halde buldu. Polisi aradı ama daha fazla sabrı kalmamıştı. Telefonunu açıp içeri girdi. Yaptığı şey gerçekten de çok tehlikeliydi. Videoda göreceğiniz şey eve girmiş maskeli bir hırsız da olabilir veya tümüyle bir kurgu da olabilir.
Genç kız video çektiği esnada arkadaki kapıdan siyah giymiş bir insan veya siyah bir silüet geçiyor. Videoyu yavaşlatıp renkleriyle oynadığımızda bu şeyi daha net bir şekilde görebiliyoruz. Odanın dışında kapının arkasında duran şey gerçekten de rahatsız ediciydi. Sanki hızlıca kapı kolunu çevirip içeriye giriyormuş gibiydi. Belki de içeriye girseydi bizim de içimiz rahat ederdi. En azından videoyu çeken kişinin ve bizlerin merakı biraz dinmiş olurdu. Komşular karşıdaki evin penceresinden birisini görüyorlar. İşin tuhaf yanı bu evin boş olması gerekiyordu. Çünkü bu evde bir yıldan daha uzun bir süreden hiç kimse yaşamıyordu. Gaz maskesi takmış bir insan mı yoksa ürpertici surata sahip olan bir silüet mi? Ben çözemedim. Bodrum'da çalışan bir işçi tuhaf bir olayı kameraya kaydetti. Merdiven kendi kendine gidiyordu. Tabi bu etrafta oluşan seslerden ve titreşimlerden kaynaklanmış da olabilir. Burası oldukça güzel görünen hem tüyleri diken diken eden korkunç bir yer. Bir grup sular altında kalmış ve çoğu yeri çürümüş olan bu terk edilmiş yerde inceleme yapıyordu. Müzik seçimi de oldukça çok güzel. Çünkü burası The Walking Dead sahnesi gibi duruyor. Karısına şaka yaparken kaydı başlatan adam arkada yer alan odada şakaya dahil olmayan gizemli bir şey gördü. Köpeğin de o tarafa dikkatli bir şekilde baktığını görebilirsiniz. Kızının yatak odasında yer alan bu tuhaf silüet daha sonraki günlerde de kendisini göstermese de kendisini hissettirdi. Sizce bu şey adamın kızına aşık olmuş paranormal bir yaratık olabilir mi? Bu genç kızın başına eğer ki video kurgu değilse ve gerçekse gerçekten de tüyler ürperten olaylar gelmiş. Kızın evinde önce sesler duyuluyor, ardından dışarıdan siyahlar içinde bir silüet görünüyor. Bununla da sınırlı kalmıyor. Video kaydına ve kızın iddialarına göre genç kız bu silüet tarafından rehin alındı ve hatta kızın elleri bağlanarak şiddete maruz bırakıldı. Ben bu videonun gerçek olmadığını ve kesinlikle bir kurgudan ibaret olduğunu düşünüyorum. Ancak video yapılan birçok yorum videonun gerçek olduğunu söylüyorlar. Videoda önce genç kız kardeşiyle ve arkadaşlarıyla birlikte gülüp eğleniyor ve oyunlar oynuyorlardı. Ancak daha sonra kız onların yanında bir anda ayrılıp geri geldiğinde evde hiç kimse kalmamıştı. Telefonuna ard arda mesajlar gelmeye başladı. Mesajları atan kardeşi ve arkadaşlarıydı. Acilen evden çıkması gerektiğini ve dışarıda korkunç bir silüetin olduğunu, kendilerini ondan zorla kurtardıklarını yazmışlardı.
Genç kız bu duruma hiç inanmadı ve kardeşiyle arkadaşlarının kendisine bir şaka yapıldığını zannediyordu. Evin içinden sesler gelmeye başlayınca kardeşinin adını söyleyerek sese doğru bağırdı ve bu şakayı kesmelerini istedi. Ancak sesler gittikçe artıyordu. Kapıya doğru giden kız kapının arkasında eğilmiş ona bakan silüeti görünce ne yapacağını şaşırdı ve evin diğer odalarına doğru koşmaya başladı. Odaya giden kız orada duran şeyin arkadaşlarının olmadığını anlamıştı ve ardından yanında bir ses daha duyunca koşarak bir başka odaya sığındı. Kız korkudan ağlamaya başlamıştı. "Benden ne istiyorsun?" diye bağırıyordu sesin geldiği yere doğru. Ancak sesler kesilmedi. Kız sakinleştiğinde tekrar konuşmaya başlıyor. Şimdi odadan çıkarak dikkatli bir şekilde bodruma ineceğini ve oradan kaçabileceği bir kapı olduğunu söylüyor. Ardından ise kapıyı yavaşça açıp odadan çıkıyor. Fakat o şey kapının arkasındaydı ve kızın kaçmasına fırsat vermeden onu yakaladı. Bu video ve tüm videolar hakkında düşüncelerinizi yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Emrah.